Herkese merhaba. Ben Gültekin Öğretmen. İngilizce defterinize hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayız. Konumuz prepositions, yani edatlar. Günlük hayatta çok fazla kullandığımız edatlar, bakın nerelerde işimize yarıyor. Hani deriz ya, üstünde, altında, yanında, önünde, bu tarz ifadelere biz prepositions yani edatlar diyoruz. Öncelikle yer yani place prepositions'lara bakalım. Yer bildirirler ve bulundukları yerler bu edatlar sayesinde yapılır. In, içinde, herhangi bir şeyin içinde olduğu durumda bir nesnenin in kullanıyoruz. Örneğe baktığımızda the toys are in the box. Oyuncaklar kutunun neresinde? İçinde. She lives in Paris. Paris'te yaşıyor. Paris'in içinde deriz. Kalkıp da Paris'in üstünde, Paris'in ortasında gibi bir ifade kullanmayız. Ama biz Paris'in içinde yerine Paris'te yaşıyoruz demek için şehirlerde in kullanıyoruz. On, üstünde. Herhangi bir nesne, herhangi bir nesnenin üzerinde olduğu durumlarda kullanılır. The book is on the table. Kitap masanın üzerinde. There is a picture on the wall. Resim duvarın üstünde. Duvara asılı olduğunda duvarın üzerinde oluyor ve biz buna üstünde ifadesini kullanıyoruz. Under, altında. The shoes are under the bed. Gördüğünüz gibi ayakkabılar neyin altındaymış? Yatağın altında. Altında ifadesini biz under ile kullanıyoruz. Above. Above ise yukarısında ama bir şeye temas etmeyecek. Eğer ki temas ederse on, temas etmiyorsa above kullanıyoruz. The clock is above the door. Saat kapının yukarısında, üzerinde ama temas etmiyor. Bu durumda above kullanırız. Below, aşağısında. Bakın altında demiyorum. Aşağısında. Altında deseydim under kullanacaktım. The valley is below the mountain. Vadi dağın aşağısında ifadesi. Yer prepositionlarına devam edersek next to, aynı zamanda beside, bunlar yanında anlamı verecektir bize. She is sitting next to her friend. Eğer ki bir arkadaşımızın yanında oturuyorsak biz buna next to ifadesini kullanırız. Between, arasında, herhangi iki şeyin arasında kullandığımızda between edatını kullanıyoruz.
The school is between the park and the hospital. Gördüğünüz gibi okul, park ve hastanenin arasındadır. In front of, önünde. The car is in front of the house. Araba evin önünde. Bu tarz ifadelerde de in front of kullanıyoruz. Behind, arkasında. The garden is behind the house. Bahçe evin arkasındadır. Opposite ise bir şeyin karşısında olduğumuz, karşı karşıya olduğumuzu göstermek için kullanırız. Aynı zamanda across from'dur. The bank is opposite the cinema. Banka sinemanın karşısındadır. Devam ediyoruz. Şimdi bir de yön bildiren. Az önce yer bildiriyordu, sahipti. Şimdi de yön bildiriyor. Buradan şunu anlamamız gerekiyor. Yön bildirenler bir yere doğru ifade ediyoruz. Yer bildirenler ise bir yerde sabit olarak anlıyoruz. Bakalım önce to. To'nun anlamı e doğru, bir yere yönelme. He is going to school. O gidiyor. Nereye gidiyor? Okula. Bu durumda to'yu kullandık. We walked to the park. Biz yürüdük. Nereye yürüdük? Parka yürüdük. Into ise bir şeyin içine doğru yönelmedir. Gördüğünüz gibi the dog is sorry the dog ran into the garden. Köpek bahçenin içine koştu. Hani bahçeye doğru koştu dediğimizde into ifadesini kullanırız. Onto ise üzerine doğru, bir şeyin üzerine doğru gidecek. The cat jumped onto the table. Kedi atladı. Kedi nereye atladı? Masanın üstüne doğru. Masanın üzerine atladı. Out of çok çıkar karşımıza. Dışına, dışında anlamındadır. She went out of the room. O çıktı. O nereye çıktı? Odanın dışına çıktı. Towards, e doğru ifadesi ama kesin bir varışımız olmayacak. He is walking, o yürüyor. Nereye yürüyor? İstasyona doğru yürüyor. Ama hala daha istasyona yolumuz var demektir. Devam ediyoruz. Away from bir yerden uzaklaşma anlamındadır. She ran away from the dog.
O ne yaptı? Köpekten kaçtı. Along, boyunca. They walked, onlar yürüdü. Nerede yürüdü? Nehir boyunca, nehrin yanı boyunca yürüdü. Across, karşıya, bir uçtan diğerine. He swam, o yüzdü. Nereye? Nehrin karşısına yüzdü. Through, içinden, genelde bir tünelden, bir kapıdan, bir ormanın içinden geçiyorsanız through ifadesini kullanmanız doğru olur. The train went through the tunnel. Tren tünelin içinden geçti. Around, etrafında, etrafını dolaşarak. Hani bir şey etrafımızda dönüyorsa around ifadesini kullanabilirsiniz. We walked, yürüdük. Nerede yürüdük? Şehrin etrafında yürüdük. Etrafında dolaştık gibi. Özet mantığımıza gelirsek eğer, yer edatları sabit bir konum belirtiyordu. In, içinde, on, üstünde, under, altında, between, arasında gibi ifadeler. Yön edatları ise yeniden söylüyorum bir hareket bildiriyor. Biri sabit, birisi hareket. Bir yönelme var. To, into, onto, out of, through, across gibi. Bakalım birkaç tane basit örneğimize. Gördüğümüz gibi bir adet baykuşumuz var. Baykuş neyin içinde? Kutunun içinde. Bu durumda the owl is, baykuş is in the box. Kutunun içindedir. Baktığımızda baykuş şu kutunun neresinde? Üstünde. Çünkü bir temas var. Bu durumda the owl is on the box. Kutunun üstündedir. Gelelim baykuşumuz neredeymiş? Kutunun altında. The owl is under the box. Gördüğünüz gibi kutunun altında. Behind'e baktığımızda behind neydi hatırlarsınız? Arkasındaydı. The owl is behind the box. Kutunun arkasındadır baykuş. Ne demiştik between'e? İki şey arasında olacaktı. The owl is, baykuş, kutuların, gördüğünüz gibi esli kısalar çoğul olmuş. Bu birinci kutu olsun, bu ikinci kutu olsun. Kutuların arasındadır.
In front of. Ne demiştik in front of'a? Önünde. Baktığımızda the owl is, baykuş kutunun önündedir. Gördüğümüz gibi önünde. The owl is next to the box. Kutunun yanında, bitişiğinde, bir şeyin bitişiğindeyseniz buna next to kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, preposition'lar burada da gösterdiği gibi prepositions are important because they help us describe where things are. Yani preposition'lar önemlidir çünkü onlar bir şeylerin nerede olduğunu bize tanımlamada yardımcı olurlar. Make sure you practice using prepositions every day. Her gün preposition'ları kullanarak pratik yaptığınızdan emin olun. Böylece prepositions konularını çok daha iyi öğrenmiş olursunuz. Videomuzun tamamı YouTube adresinde olacaktır. Sizden ricam videolarımı takip edip derslerinize devam edin. Anlaşılmayan bir şey olduğunda mutlaka yorumlarda sorun ki sizlere yardımcı olabileyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.